Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizin için güzel bir challenge hazırladık. Ben ve kuzenim başlayacağız. Suyu ağzına alıp gülmeme challenge'ı. Kaybeden acıyı yiyecek. Olayın komik tarafı e, kardeşim ve hanımı bize şakaları anlatacak. Ama hiçbir şekilde Türkçesi yok. Hadi bakalım nasıl olacak.
Evet.
Evet.
Aynen. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Ben şimdiden gülmem lazım. <laughs> Önce biraz güleyim de kendime geleyim. Tamam.
İyi misin jetzt schon?
<laughs> Sadece onun suratına baktığım zaman gülmem geliyor.
İlahi Azrail, sen adamı öldürürsün. <laughs>
Bu kadar hızlı olacağını sanmıyordum.
Evet.
O...
Şu an kaybetti.
Yemin ediyorum olmuyor.
Şu an kaybetti. Ben hemencik onun şeyini hazırlıyorum. Şöyle acı biberimizi biraz tabağa dolduralım. Arkadaşlar şöyle tabağa doldurup.
Ay.
Oo. Şimdi ben ona güzel bir kaşık veriyorum. Bunu löp diye yutuyor. Su falan içmiyorum ama ha. Direkt yut bakayım. <laughs>
Lan midenizi bozar lan, manyak mısın?
Oh mein Gott, hol ihm Milch, hol ihm Milch.
Yut yut yut. Tamam, bir sıfır. üçe kadar. üç.
Aynen.
üçe kadar gidiyor oyun. Bakalım kim kazanacak önce. Hadi.
bir sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi bir hazmetsin, devam ediyoruz.
Daha gülmeyeceğim var ya.
Evet. Round iki.
Mafya babası olmak için oğlumun adını Mafya koydum. Hava korsanı uçağı kaçıracaktı ama yap, yapamadı. Çünkü uçağı kaçırdı bas. Sana bir kılık yapayım. Kılarını koyarsın.
<laughs> Böyle bir challenge yok ya. Gözlerim yaşardı. Ama ilk önce o döktü.
Ich hab gekotzt.
Var.
Evet, ilk önce o döktü.
Hadi yapın.
Oğlum benim kusuyor.
Nein.
Oh. Sen halı kustu. Benim de çok midem bulandı. Gülsüm de şimdi kusuyor.
Hayatımda öyle bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, e, demin biraz sorun yaşadık. Kuzen <laughs> midesi acı biber kaldırmadı. Ondan istiğfar etti. Onun için şimdi acı biber yerine tarçın kullanıyoruz. Tamam mı? Round ikiden başlıyoruz. Evet. Sular. Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Hadi.
Haydi. Aber er nimmt urwenig Wasser. Okay, haydi. Cem Uzan üstünü örteyim. Kaba kuvvet uy- uygulama kap kırılabilir. Türkiye'nin en yeni şehri Nevşehir. Gece gün geçmiş günlerimi ar- aradım ama geç güldü. Güldü. Adamın biri gülmüş saksıya koymuşlar. <laughs> Sinüs e, alt alt kosin, kosinüs tutmuş. Seven seven unutmaz oğlum e, etur un, unutur. <laughs> Burger King benze vezir. Beni ayda bir sinemaya götürme. <laughs> Mars'ta bir sinemaya götür.
Üstüme tükürdü ya. Üst, üstüme tükürdü.
Ay.
Evet, bir daha hayatım boyunca bu bir ilk ve sondur böyle bir challenge yapmam.
Ich sehe sicher urschlimm so.
Yani midem çok bulandı şu an.
Da war das nicht schön.
Tiksiniyorum. Sana az koydum. Az koy.
Mach vollen Löffel.
Az az. Çok koyma lan.
Al bakayım.
Evet, şimdi tarçını Cevdet yiyor. Hazır mısın?
Hiç hazır değilim yani.
Hadi bakalım. Tarçına çevirdik bu arada arkadaşlar. <laughs> Çünkü acı biber çok kötü bir şey. Ama galiba tarçın da bir iyi fikir değildi.
Nicht, dass du auch noch kotzt.
İyi, İyi misin?
Alles okay?
Hmm.
Yapıyor değil mi?
Evet, Cevdet şu an iptal.
Oh, ich glaube, kotzt gleich.
Hayır hayır hayır, sakın burada çıkarmıyorsunuz artık.
Cevdet, trink Wasser.
Hmm.
Aynen, bir su iç. Evet.
Bu ne be? Oha, yutamıyorum ki bunu. Ah. Attıktan sonra herkesin midesi kalkacak. Bir bir.
Evet.
Üçte bitiyor derdik ama ben üçe kadar dayanamayacağım.
Evet.
Round üç ve son round. Bunu kazanan kazanıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Çok makbule geçti, şimdi de Fatma geçiyor. Ali'nin selamı var. Hangi Ali? Ş- şehirler arası otobüs terminali. Abi sana silahın selamı var. Hangi silah? Gayri safi milli ha hasıla. Was? İyi günler Aslı Aslı'yla görüşbili, görüş, görüşebilir miyim? Aslı evde yok. Fotokopisi var. <laughs> Bu gece seni giyiyorum. <laughs> Çünkü kına gecesi. <laughs> İzne çık.
Evet, Cevdet kaybetti. <laughs>
Suratı çok komik ya. İnsan ister istemez gülüyor.
Ah.
Ben, ben şakalara gülmedim. Ben bunun suratına güldüm.
Ve kazanan Asimcan.
Loser.
Üf.
Gel bakayım yavrum.
Ya midem çok kötü oldu.
Hadi. Tarçını yiyorsun yine.
Az koy ya.
Al.
Ist das so schlimm?
Das ist wirklich nicht normal.
Nimm mal, also, nimm ein bisschen.
Acayip kötü ya.
Also ist nicht schlimm.
Ich habe noch nie so schauen gesehen in meinem Leben.
Cevdet, bitte nicht kotzen.
Ağza yapışıyor böyle resmen ya. Midem bulandı. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ın sonuna geldik.
Evet.
Kanalımıza abone olun. Bugün, bugünden sonra zaten çok abone olacağını sanmıyorum kimse.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.